İlk oyunumuz Doghouse Megaways 12 betten. Bakalım kardeşimiz neler yapmış. Haydi bakalım Doghouse Megaways. Gelsin bakalım neler olmuş, merak ettim ben de. Arabaşlar marabaşlar. Onlar bunlar çarpanları doldur artık bir şeyler. Evet. 5 spin kaldı. Umarım almıştır bir şeyler. Daha henüz bir şey yok. Bakacağız bakacağız. Yani şu şekilde ödeme vereceğini göstermiyor oyun. Bilemedim. Son 3 spin kaldı. Acaba nerede verdin? Harbiden merak ettim. Megaways oyunlar ne zaman ne yapacağı belli olmuyor. Devam et bakalım. Kara köpekler şunlar bunlar gelsin. White'lar çarpanlar gelsin artık. Abi gene kötü. Ekran gene kötü. Bilmiyorum. Bakacağız. Bakacağız. Nerede verdin? Evet, son 2 spin. Geçemiyoruz da bu ekranları. Burası abi bunu ne yaptın sen? Sen neler yaptın? Demedim mi ben? Megaways oyunlar ne zaman ne yapacağı belli olmuyor. Tek spinde içinden geçmiş kardeşim. Oyunun tek spinde içinden geçmiş. Çok da güzel olmamış mı? Ağları da kapar. Baba çok güzel. 27.526 lira. Tertemiz para. Tebrik ediyorum kardeşimizi. Geçiyoruz diğer replay'imize. Diğer replay'imizde Sweet Bonanza. Sendeyiz Sweet Bonanza. Evet. Haydi bakalım Sweet Bonanza 1000. Sendeyiz baba. Burası nedir? Burası boş. Tamam. Evet. Güzel. Ekran çok güzel. Yapıştır gelsin. Nice'ının uysunu senin. 10x'de gönderiyorsun. Olmaz ki burası. Olmaz. Sen o ekrana verecektin. Güzel bir şeyler olabilirdi. Abi çok güzel para olurdu. Vermemiş o ekrana. Yapacak bir şey yok. Aynı ekranlar bir daha gelsin o zaman. Gelsin bakalım aynı ekranlar. Oo, karamellere bak. Çok güzel değil mi? Gelsin baba. Gene nice dedin. Ama yani kral 17 çarpan olmaz. Yani o nice'ın uyusu yapıyorsun. Sonrasını vermiyorsun. Baba kalpler çok güzel. Süper gidiyor. Harika. Çok güzel. Mükemmelsin. Uzatmayı da kapmış. Abicim maviler de gelir. Karameller marameller. Hani nerede abi ya bu ekrana yani bu ekrana 1000x yakışırmış be. Harbiden yakışır. Tamam artı 5'i kaptın ama yani sıkıntı. Sıkıntı baba. Tamam burası nedir? Burası da boş. İlginç.
Karpuzları aldı. Yani orada boş. Yani çok boş geçiyor demeye kalmadan. Yani bu hareket de yapılır mı be? Ya şu hareket olmaması gerekir. Yanlış bir hareket baba. Harbiden yanlış bir hareket. La 4,5 liraya para vuruyorsun ya. Phoenix vuruyorsun. Umarım bir daha yapmıştır. Hadi. Devam et. O Phoenix'le mi göndereceksin? Ne yapacaksın? Anlamadım ki seni. Hayır. Çok kötü. Çok kötü. Abi kaçan balıklar çok büyük olmuş be. Harbiden çok büyük olmuş ama tebrik ediyorum kardeşimi. 6000 lira gayet güzel bir para. Geçelim diğer replay'imize. Diğer replay'imizde Gate of Olympus 1000. Bunun da beti 9 bet. Haydi bakalım Şaban sendeyiz. Neler yaptın merak ettim seni, görelim. Evet. Papava mapava çakmış baba 302 X'i 302 BMW gibi olmuş. Devam et oğlum. 4070 ilk spinde yapmış baba parayı. İlk spinde ben geliyorum diyor. Ben geliyorum diyor. Papava mapava Georgie kaçtı gitti. Uçtu gitti. Kaçtı gitti elinden. Hop hop lan lan. Baba neler yapıyor bu oyun ama hiç bağlamıyor ki. Alo 5 çarpan yetmez, devam ettir. Hayır tamam olsun olsun. Ama demin yaptığı hareketlere bak. Şimdi yaptığı harekete 5 çarpan atıyorsun. Atsana köfte oraya 500 çarpanı. 1000 çarpanı. Papava papava gelsin baba para. Bura güzel bak. Burası güzel. Bu combo güzel. Oğlum güzelsin. Devam ettir bakayım. Oo pirli mirli gelsin baba para. Paraya bakar mısın baba ya? Yaptığı harekete bakar. Alo hala veriyor. Ver ulan ver. Anam Georgie Morgi şuraya bak. Versin oğlum. Oo süper. Bitirmiş işi. İş biter baba. Hadi bakayım Georgie Morgi. Sen git köşende ağla demiş kardeşim. Sen köşende ağla demiş. Kapmış parayı. Tertemiz değil mi? 135 bin lira para. Çok güzel baba. Tertemiz. Tebrik ediyorum kardeşimizi. Geçiyoruz diğer repliğimize. Diğer repliğimize ilginç. Sugar Rush bindeyiz. Beti 80 bet. Baba çok güzel para kazanmış kardeşimi. Bilmiyorum ama ben bu Sugar Rush bini gördüm bugün. Biraz heyecanlandım açıkçası. Ben de kazandım. Nihayet ben de kazandım Sugar Rush binde. Ama benimki süper <laughs> süper spindi. 6 bette tekabül etti. Ben de max aldım. Umarım kardeşim ne almıştır bilmiyorum ama seyredelim be. Seyredelim. Bu oyunda seyredelim bakalım. Ne kazanmış? Evet baba uzatmayı kapmış. Uzatmayı kapmış. Evet devam et bakayım. Sugar Rush ne yapıyorsun? Gelsin baba. Uzatmalar bir daha gelsin. Yetmez ki bunlar. Devam.
Abi dediğim gibi ben de güzel kazandım Sugar Rush 1000'den. İlk defa kazandım. Hoş oldu. Güzel oldu. Sevindim. Kardeşlerim de kazansın. Her zaman kazanmalarını isterim. Evet baba, devam edelim bakalım. Ama şu ana kadar hiçbir şey yok burada. Yani uzatmayı verdiği halde hiçbir şey yok. Umarım yapar. Tamam, fasulyeler gider. Okey, devam ettir bakalım. Acaba bir uzatma daha verecek mi? Acaba bir uzatma daha verecek mi? Merak ettim demeye kalmadan uzatmayı kapmış baba. Gayet de güzel bir şekilde. Hadi bakalım gelsin paracıklar. Gelsin paracıklar baba. Süper gidiyor. Çok güzel, çok güzel. Mega'yı kapmış. Devam. Ama mesele mega değil. Buradaki çarpanlar artık yükseliyor baba. O çarpanlar yükseldikçe para gelecek. Evet gelsin baba, gelsin. Çarpanlar yükselsin. Bir sürü spin var. Devam et bakalım. Abim orayıcıklar, sarayıcıklar. Devam et bakalım şuradan da. Tamam, nice'ı kapmış. Gel güzel güzel. Hoştur. Paradır oha. Neşedir neşe. Gelsin baba. Tamam. Kırmızı ayıcıklar. Okey baba. O da gider. Fasulyelerle beraber. Gelsin oğlum. Çarpanlar yükselsin. 256 çarpanı görüyorum orada. Umarım 1000 lira 2000 lira çıkar oralar. Gelsin baba gelsin. Evet devam et bakalım. Bir sürü spin var. Çok güzel şeyler olabilir. Haydi bakayım Sugar Rush 1000. Ama bu kadar da boş geçmemen lazım. Bu kadar da boş geçmemen lazım. Ya da bir kere daha uzatma ver artık. Çünkü sıkıntı var. Sıkıntı var baba. Harbiden sıkıntı var. Yani bilmiyorum. Güzel bir para alması. Tek bir seferde bir combo yapsa zaten içinden geçecek de. Yok abi, yapamamış hala. Hala yapamamış. Çok kötü değil mi abi? Bir sürü boş geçmiş. Ama bak burası güzel. Burası yenilir. Burası yenilir baba. Burası yenilir. Çok güzel. Çok güzel. Süper. 25.600. Gayet güzel. Devam et bakayım. Hayır, burası da boş. Abi 3 spini kalmış. Yani şu ana kadar istediğimiz sonuçlar yok. Yok. Benim istediğim sonuçlar yok yani. İstediğimiz şeyleri yapmamış gibi görüyorum. Umarım atarsın be. 3 spinde bir tane daha uzatma at. Abi şurada 256 çarpan var ama hiçbir şekilde bağlamamış. Yapacak bir şey yok. Devam. Devam et bakalım. Nice, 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 nice demiş. Başka bir şey yok. Bir de sensational de be artık be. Hayır, son spin. Kral yetmez ki bu. Yetmez, hiçbir şey de yok yani. Olsun ama güzel. Gayet güzel.
Gayet güzel bir kazanç. Tebrik ediyorum kardeşimi. 57.388. Geçiyoruz diğer repliğimize. Diğer repliğimizde evet bu da Sweet Bonanza 1000 gene. Umarım yapmıştır bir şeyler kardeşimiz. Beti de çok güzel, mükemmel bir bet. Haydi bakalım Sweet Bonanza 1000. Sendeyiz. Gelsin paracıklar. Gelsin paracıklar. Para para para. Hani para? Hala yok para. Para neredesin para? Gelsin şuraya artık 1000x'ler şunlar bunlar. Yok burada bir şey. Tamam. 6 spin kaldı. 14 spin bundan sonra. Burada ne yaptın kral? Süpersin işte bu ya. Abi bu ya. Yaptı mı yapıyor bu oyunlar. Böyle bir şey yok ama yani. Süper olmuş ulan. Mükemmel olmuş. Tertemiz. Harika baba. 89.175. Çok güzel. Çok güzel. Devam et bakayım. Devam et. Devam etmen lazım biraz daha. Abicim elma. Okey. Başka da bir şey yok. Burası nedir? Yani gayet güzel olmuş. Geçelim diğer repliğimize. Diğer repliğimizde Darling Prenses 1000. Bunun da beti 2 bet. Haydi bakalım çarpık bacaklı kızımız. Sendeyiz. Yapıştır gelsin. 2 bete neler yapmış merak ettim kardeşimiz. Evet burada yani ilk spinde kaçırdığı paraya bakar mısın demeye kalmadan. Abi ne yaptın sen? Sen neler yapıyorsun be kızım? Oho, şov yapmış. Resmen şov yapmış. Devam. Süper süper harika. Harikasın. Devam et bakayım. Abi yap, bitirmiş işi be. Harbiden bitirmiş işi. Çok güzel değil mi? Mükemmel. Süper. At şuraya da X. Oraya da X atar mısın kızım? Alo buraya da kaldır kolcuğunu. Çok güzel. 2 spin yeter. 2 çarpan yeter yani. Süper süper harika. Devam et bakayım. Devam et bakalım. <laughs> Abicim ekranlar ne güzel ekranlar olmuş. Neler yapmışsın. Yani kaçsan da bir faydası yok. Her türlü yakalayacaklar seni kar. Çarpık bacaklı kız her türlü seni yakalayacaklar. Gelsin baba paracıklar. Canlar bu da son repliğimiz olsun. Çok güzel kazançlar olmuş. Süper kazançlar olmuş. Tebrik ediyorum kardeşlerimi. Güle güle harcasınlar canlar. Evet. Devam edelim baba. Süper, daha mükemmel. Bir sürü spin var. Hadi bakayım. Aman bir combo istiyorum ama yetmez. Bu yetmez. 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 Güzel bir sensational daha. Devam et kızım. Bir sürü spin var. Yani yapmayın be. Tamam. Son iki spin. Olur mu acaba? Olmamış. Bura güzel. Bura güzel. Bura güzel. Bura güzel. Son spin. Yani yapacak bir şey yok. Gayet de güzel bir kazanç olmuş. Tebrik ediyorum kardeşimi. Dediğim gibi bu da son repliğimizdi canlar. Cansınız diyorum. İyi ki varsınız. Seviyorum sizleri. Slot Hastası kanalına bekliyorum. Görüşmek üzere canlar. Allah'a emanet olun. Eyvallah.